Bir dakika içinde o zaman bütün enstrümanları çalacağım.
Çünkü
Ut çalacağım, bağlama çalacağım, darbuka çalacağım, gitar çalacağım ve cura çalacağım.
Gördünüz mü böyle bir şey daha önce bilmiyorum. Ben görmedim. Kayra'nın süresi geliyor. 3, 2, 1. Haydi bakayım. Haydi.
Oldu.
Çok iyi gidiyoruz. Kayra darbukaya geçti. Cura geldi. Ahey ahey. Sededit. Ne var, süre var. Bir dakika. Bravo. Bravo Kayra. Tebrik ediyorum seni, harika. Ama bir şey alkışlıyorum.
Teşekkür ederim.
İzleyen arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin yorumları lazım. Önce burayla başlayacağım. daha sonra izleyene geliyorum.
Hemen başlayalım.